Kastamonu Lahikası sayfa altmış bir, altmış birin sonu altmış ikiye doğru gidiyor. E, mektup otuz sekiz, otuz bir, otuz ikinci ayetlerin Risale-i Nur'a işaretlerini istihraç etmeye muvaffak olan Ahmet Nazif ve oğlu Salahaddin, Risale-i Nur'un ehemmiyetli şakirtlerinden olduğundan Salahaddin'in şu fıkrası yirmi yedinci mektubun fıkraları içinde girmeye layıktır diyor. Bu mektupta Saf ve evvel ağabeylerden Salahaddin abi, Mehmet Feyzi ağabeylerin askerlik vazifelerine gelme zamanında yaşadıkları inayeti ve sonrasında hizmette gösterdikleri tekasüle binaen yedikleri şefkat tokadı nazara verilecek. Ee, şöyle bin üç yüz elli sekiz senesi Danzig'den çıkan bir kıvılcım Avrupa içerisinde süratle yayılarak büyük bir yangın halini aldığından bütün milletler seferi vaziyetinde bulunduğundan Türkiye'de kısmi seferberlik yaptı. bin üç yüz elli dokuzda yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz doğumları silah altına aldı. Herhalde İkinci Dünya Savaşı olsa gerek bu. Danzig, Polonya ve Almanya arasında olan bir bölge, bölge, e, şehir. on ikinci yüzyıldan beri Polonya ile Almanya arasında ihtilafa konu olan bir bölge demek ki. E, İkinci Dünya Savaşı'nın ilk bombası da bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz sabahında Danzig'e atılmış. Oradan başlıyor. Yani kıvılcım dediği bu. Böyle öğrenmiş olduk burada. Evet. Tabii böyle olunca da İkinci Dünya Savaşı'na malum Türkiye girmiyor. Elhamdülillah. Ee, neden girmediğini manevi, maddi sebepleri de var. Maddi olaraktan iyi ki de Cenab-ı Hak bizi sokmamış. Zira, zira yeni teşekkür eden bir ülke. Birinci Dünya Savaşı'ndan zaten mağlubiyetle ayrılmışız. Çok ciddi problem var. Ee, Cenab-ı Hak muhafaza ediyor. İkincisi olarak da manevi sebebinden bir tanesi de Cenab-ı Hak Deccal kılıcıyla savaş kılıcını aynı anda vermez diyor. Biz o, o sıralarda maalesef çok büyük bir yıkımla baş başaydık. O yüzden Cenab-ı Hak rahmetinden bizi maddeden yıkıma sokmadı. Manen zaten e, İkinci Dünya Savaşı'ndan daha büyük bir yıkım oldu bizim için. Evet. Risale-i Nur talebelerinden Mehmet Feyzi ve ben gibi küçük talebeler de bir hikmete binaen askere alınmıştı. Haşiye. Ee, yani o dönemde herhangi savaşa katılıp katılmama noktasında da muallakta Türkiye sonra katılmıyor e, yeni kurulan cumhuriyet. O anda da tabii seferberlik ilan ediliyor. Seferberlik şudur. Yani seferberlik ilan edildiği anda sen artık asker olursun. Senin bütün aracın, her şeyin de askeriye geçer.
Yani kullanım hakları falan hep askeriye geçer. İsterse askeriye senin araçlarına da el koyar, sana da el koyar. Ondan sonra eli silah tutan herkes askere alır vesaire. Böyle bir uygulama genel çerçevede bu. Haşiye, Feyzi'nin ve Selahattin'in asker olması dolayısıyla Üstad hafif tebessüm ederek sizi onlar alamazlar. Vazifeniz var. Davet ediliyorsunuz. Çünkü lisanla olmasa da hal ve etvarınız o vazifeyi görecektir dedi. Hakikaten Selahattin asker olduğunda mübarek Ramazan'da İzmit'in Tavşan Tepesi'nde havanın müsaadesizliğine rağmen yine cemaatle teravih namazını kıldırması ve alayın Hadımköy'üne kalkması, Ramazan'ın yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzuncu günlerine tesadüf etmesi dolayısıyla oruç ve namazını vapurda, Kadir Gecesi'ni de Hadımköy'de istasyon rampasında yağmurlu soğuk bir havada müşkilatla bulduğu suyla abdest alıp sandık kapağı üstünde kılması ve geceyi yük vagonları içinde acı bir vaziyette şükürlerle geçirmesi sair neferattaki hissi diyaneti heyecana getiriyordu. Bir ders hükmüne geçerdi. Ve Balaban köyünde bayram namazından evvel askeri ve sivil eşyasa köy caminde namaz hakkında dördüncü sözü aynen okuması ve Risale-i Nur'la vaazda bulunması kardeşim Feyzi gibi Feyzi dahi aynen bulunduğu kıtada daha tesirli bir tarzda manevi lisanı hal ve kal ile ders vermesi bir fiil üstadının nutkunu tasdik eder. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz tarihini mübarek günlerin en meşa-, mübarek günlerin en meşakkatlisiydi. Türkiye'de bin üç yüz elli dokuzda yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz kur'aları askere alınmıştı. Bu def-, bu tevafuk dahi kerameti bir letafet katar diyor Selahattin abi. Şimdi burada Selahattin abinin e, zor şartlarda olmasına rağmen gerek şahsi ibadetinde gerekse hizmette göstermiş olduğu gayret nazara veriliyor. Bu vaziyette bu Selahattin abinin bu gayreti takvası sair neferatın hissiyatı diniyesini de galeyana getiriyor. Bu misalden ben şu manaları çıkardım kendi dünyamda. Şimdi Risale-i Nur bana ve muhatabına çok kuvvetli bir tahkiki iman ve itikadi ders veriyor. Yani biz bu eserleri okuduğumuzda gerçekten de bu eserler bize çok kuvvetli bir tahkiki iman ve itikat dersi veriyor. Bir kişinin itikadının sağlamlığının bir göstergesi ibadetlerde göstermiş olduğu önem. Yani ibadetlere göstermiş olduğu önem ve e, göstermiş olduğu hassasiyetten belli olur. Yani e, ben bu eserleri okuyorum. Bu eserler bana tahkiki iman eğitimini veriyor. Benim bunu çok ciddi şekilde aldığımın bir alameti nedir? Ben ibadetlerimde hususen namaza vermiş olduğum önem ve göstermiş olduğum hassasiyetten belli olur. Yoksa ilmi olarak bu hakaiki, e, bu hakaiki iman eden uzun uzadıya bahsetmek, işte etkili konuşmak, e, sen söyle meseleleri izah etmek ama fiil boyutunda bu marifetin farkındalığı olan fiili ibadet olarak, fiili ibadet noktasında gevşeklik göstermek aslında itikadi bilgilerin de kişinin yalnızca aklından e, öteye geçmediğini, kalbine inmediğini göstergesidir. E, çünkü insanı harekete geçiren kalbi bilgidir. Yani bu tahkiki iman eğitimine kendini tabi tutan bir kişi ister istemez bu kalbe nüfuz ettiğinde bu ibadet olarak çıkacaktır dışarıya. Yani sen beşe beş katmaya başlarsın. İşte en azından bir teheccüd, en azından bir kuşluk namazı, en azından bir evvabin namazı gibi ibadetlere de yavaş yavaş meyil göstermeye başlarsın. En azından namaz hayatında çok ciddi şekilde yer edinmeye başlar. Hassas olmaya başlarsın, vaktinde kılmaya çalışırsın, cemaatle kılmaya çalışırsın vesaire vesaire. Ama bu kadar eserleri okuyoruz, bu kadar hakikatlerle meşgul oluyoruz. Kürsüde bülbül gibi şakıyoruz, işte ispatlı konuşuyoruz, öyle elimizdeki bu eserlerle tabiri caizse caka satıyoruz. Ama mesela ibadete gelince, mesela hassasiyete gelince onu hakkıyla gösteremiyorsak, ki ben böyle bir boşluğun olabileceğini görüyorum maalesef, özellikle gençler içerisinde. Bu benim bu bilgilerin kalpten aşağı, şey, akıldan aşağı inmediğini, kalbe nüfuz etmediğini göstergesi. Çünkü kişiyi harekete geçiren kalbi bilgidir. Akli bilgi değildir. Bunu unutmayacağız.
İlk önce ama akli bilgi olması lazım değil mi abi?
E tabi. Akli bilgiden kalbe indirmeye çalışacaksın ama. Yani akli bilgide kalmış. Anlatıyorsun mesela işte Kur'an'ın misli yoktur olamaz ve hiçbir şey bu mucize ekmeğini tutamaz diyorsun. Ama çok güzel anlatıyorsun sen. Etkili konuşuyorsun. Çok iyi bir motivasyon konuşmacısı olursun. Öyle var ya başlıkla motivasyon konuşmacısı yazıyor. Şimdi Instagram'da, hesaplarda falan değil mi? Yani motive, motive ediyor insanları. İnsanlar da motive oluyorlar. <laughs> Ama esas olan nedir? Esas olan o bilgilerin akıl süzgecinden kalbe nüfuz etmesidir. Kalbi bilgi insanı harekete geçirir. Mesela bir örnek verecek olursak, e, mesela Kur'an'ın, dinin öğretisiyle felsefenin öğretisi arasında ne fark vardır? Mesela birçok insan, birçok düşünür, hümanizm adı altında birçok tavsiyede bulunmuş. Değil mi? İşte görüyorsunuz işte e, nedir? E, neydi? İşte Gandhi'nin bazı hayata dair sözleri var. İşte Tolstoy'un hayata dair bazı sözleri var. İşte Dostoyevski'nin bazı hayata dair sözleri var. Bakıyorsun birçok böyle düşünür insanlar var. Bunlar çok güzel düşünmüşler. Güzel manalar ifade etmişler. Ee, insanlık adına iyilik noktasında tavsiyede bulunmuşlar. Bir de dinin vahiy ile gelen bir öğretisi var. Peygamberler vasıtasıyla. Şimdi bu iki öğreti arasında ne fark vardır dediğinde bu iki öğreti, öğreti arasındaki fark birisinin içerisinde kalbi bilgi barındırdığıdır. Diğeri aklidir. Yani bir şeyleri anlatırsın, ikna da olur karşı taraf, hoşuna da gider ama bu bilgiyi kişiyi harekete geçirmez. Yani çok cüzi geçirir diyelim. Ama vahiyin terbiyesine tabi olan, tahkiki şekilde vahiyin terbiyesine tabi olan bir kişi Dini yani vahiden gelen bilgi kalbe sirayet ettiğinde bu kişiyi harekete geçirir. Numune olarak verecek olursak mesela hiçbir bilgi, hiçbir tavsiye, vahiden mahrum bırakılmış hiçbir tavsiye, felsefi görüşün ifade ettiği hiçbir tavsiye, hiçbir kimseyi sabahın altısında yatağından kaldırıp, abdest aldırıp aynı hareketleri sürekli şekilde yaptıramaz. Namaz kılıyoruz biz. Hiçbir bilgi güneşin altında, sıcak içerisinde bir kişiye kimsenin olmadığı bir ortamda su içmeme yasağını getiremez ve bunu uygulatamaz. İşte din oruç tutturuyor. Ha diyeceksin ki ya tutmayanlar var işte onlar kendini terbiye tabi tutmadığından dolayıdır. O yüzden Risale-i Nur'un vermiş olduğu tahkiki iman eğitimi bak Selahattin abinin hayatında nasıl gözükmüş? Zor şartlarda teravih kaçırmıyor. Cemaat yapıyor. Orucunu bırakmıyor. Son on gece ihya ediyor. Şimdi Risale-i Nur talebeleri olarak biz kendimizi kontrol edelim. Ben nice bu hakikatleri okuyan insanlar biliyorum ki otuzda otuz teravih kılmaz. sekiz kılar. Gitmez. Ya ne de abi ne de o kadar ya sünnet bak. Sünnet derken bile sünnete tahfif ediyoruz biz. Hafife alıyoruz yani. Olur mu ya? Risale-i Nur talebesi Kur'an'dan almış olduğu bu tahkiki iman eğitimiyle namazlarında ciddiyetli kılar, namazını ciddi olarak kılar, vaktinde kılmak için uğraşır. Dershanede bakıyorsun sen adam geçen duydum delirdim yani ondan sonra. Adam yıllardan beri kitap okuyor. Sözüm ona altı ayda bir Risale külliyatını bitirdiğini söylüyordu bana o adam. Ben burada yokken adam işte buraya misafir eden gelmiş. Yani sen oturmuş sağ akşam namazını son yarım saatte kılınmış burada. Ya bu nasıl olur kardeşim? Telefonda konuşuyor Efendi Hazretleri. Ya niye? Burada inmiyor. Ya Üstad Hazretleri niye sandalda namaz kılıyor kardeşim? Kıyıya geçecek karşı, karşıda kılamaz mı bu adam namazını? Hakim ismi esmasına mazhar olan Bediüzzaman niye sandalda hemen namazı duruyor? Ben bunu anlatamıyorum ya. Ben bunu anlatamıyorum ya. Çok garip geliyor bana bu. Yani bu Risale-i okuyup da bu kadar hassasiyeti biz neden kazanamıyoruz? Benim aklım almıyor yani. Adam ben de cebelleşiyor. Ya tamam işte kılarız diyor. Ya kardeşim dur namazı kılalım ya. Ya en azından bir namaz ciddiyeti olsun hayatımızda. Bak Selahattin abi bunu göstermiş. O yüzden kimsenin anlattıklarına bakmayın yani. Öyle anlatıyor, şakıyor falan, konuşuyor. Adamın kardeşim icraatı, itikat, ibadette belli eder kendini. Orada anlarsın. Yoksa hassasiyetinden anlarsın. Ciddiyetinden anlarsın. Öyle konuşanlara aldanmaya gerek yok yani. Yine Selahattin ağabeyin lisan-ı hal ile vermiş olduğu bu ders sair neferlerin bakın hissiyatı diniyesini de galeyana getirmiş. Şimdi ben de şunu anlıyorum buradan. Lisan-ı hal, lisan-ı kalden etkilidir.
Yani tebliğdeki en etkili yöntem anlatmaktan ziyade yaşamaktır. Bunun en bariz ispatı, bakın bunun anlatmaktan ziyade yaşamak en etkili tebliğ metodu. Bunun en bariz ispatı nedir? Bu zamanda, bu zamandaki vaziyetimiz bizim. Özellikle bunca dini sohbetin anlatıldığı, sosyal medya ile binlerce din anlatıcısının olmuş olduğu bu zamanda toplum üzerinde dindarlık ne seviyede? Yüzde onmuş namaz kılanların oranı Türkiye'de. Peki neden? Kişinin gevşekliğidir, eğitimdir, şartlar vesaire. Bunun bir sebebi şudur. Anlatan çok, yaşayan oldukça az. O yüzden yani kişilerin okuması, kişilerin bir şeyler yazması bizi aldatmasın. Önemli olan okumak, yazmak değil. Okumak ve yaşamak olmak. Okur yazar değil, okur yaşar olmaktır. Bu da haletten belli olur. İşte Selahattin abi güzel bir numune olmuş bizim için bu noktada. Evet. Üstadımız yalnız altı yedi ay kadar Risale-i Nur'un intişarı hususunda başka muhitte bulunmamız icap ettiğinden kalp, fikir ve avucunu Cenab-ı Hakk'ın rahmetini açtığı manen anlaşıldığından bu duasının kabulü Risale-i Nur'un mühim bir kerameti neticesi olarak başka muhite askerlik vazifesi içinde Risale-i Nur'a hizmet için gönderildik. Yani ağabeyler aslında niye asker alınıyor? Üstadın duası var. Yani bu hizmeti başka yerlere taşımak, oralara intişar ettirmek için ağabeyler adeta bu duanın neticesinde sevk edilmişler. altı yedi ay sonra Feyzi ve Selahattin vazifeyi neşri yaptıktan sonra mezkur kur'aların en tehlikeli bir zamanda Alman orduları Romanya'yı işgal, Bulgaristan'ı tazyik, İtalya'da Yunanistan'la harp ettiği bir sırada terhisleriyle o keramet anlaşılmıştır. Haşiye bir. Evet, üstadım bana Mucizat-ı Ahmediye kardeşim Hüsrev tarzında yazdırıyordu. Ben yani Feyzi bir parça tembellik ettim. Birden yirmi sekizlilerle askere istenildim. Yine üstadım dedi, Mucizat-ı Ahmediye yaz, seni şimdi vermeyeceğim. Bak askere çağırıyor, üstad diyor ki sen diyor Risale yaz, ben seni vermeyeceğim diyor askere şimdi. Başladım. O emir bir hafta geri kaldı. Tekrar bir arıza ile yazı noksan kaldı. Tekrar askere çağrıldım. Yine üstadım git yaz dedi. Ciddi çalışmaya başladım. Fevkal memul ikinci defa emir geri kaldı. Bir hafta sonra tekrar bir mazerete binaen yazıyı bıraktım. Üstadım dedi, senin şimdi vazifen Risale-i Nur noktasında askerliktedir. Birden bir emir geldi. Bir şefkat tokadı yiyip vazifeme gönderildim. Cenab-ı Hakk'a şükür Risale-i Nur'a çalıştım ve çalıştırıldım. Üstadımız bize söylediği gibi altı yedi ay sonra terhis edilip üstadıma kavuştum. İnşallah bu kabahatimin af, bu kabahatim de af olmuştur. Hem Risale-i Nur'u hem bizi hizmet-i Kur'an'da sebkat eden Hüsrev ve Rüştü ve Sabri gibi kardeşlerimi şefi tutarak bu kusurumun affını üstadından istedim. Ben itiraf ediyorum, tembelliğimin neticesi olarak bir şefkat tokadı yedim. Feyzi abi üstadının kendisine vermiş olduğu vazifeyi ifa etmeyince İki defa askerliğe çağrılmasına binaen üstad göndermiyor. Sonra artık diyor ki sen madem tembellik ettin senin artık as- vazifen askerliktedir diyor. Ve e, Fevzi abi, e, Feyzi abi askerliğe, askerliğe alınıyor. Ve orada sekiz ay kadar bir askerlik süresinden sonra tekrardan terhis olup hizmete dönüyor. Bu da e, bana şu dersi veriyor. E, hizmet bizi çoğu zaman hayat içerisinde birçok tehlikeden, musibetten muhafaza ediyor. Ol şart ki bize düşen vazifeleri icra etmek şartıyla. Ama biz hizmet içerisindeki vazifelerimizi icra etmeyi kenara bırakırsak, önemsemezsek önce şefkat tokadı yeriz. Allah korusun bu devam ederse sonra zecr tokadı yeriz. Hem Selahaddin'in emsalinden bir, bir ay sonra ordudan sevk edilmesi, İnebolu'da emsalleriyle beraber bulunmadığı memleket halkından bazı kimselerin gözüne batarak müteaddit ihbaratta bulunmaları üzerine askerlik şubesi tarafından reis polis vasıtasıyla babasını şub-, e, şubeye celp ile oğlunun nerede olduğu sorulduğunda oğlundan bir gün evvel gelen telgrafı göstererek İzmit Deniz Alayı'nda mürtebet olduğu, olduğunu ve oğlunun kasten gitmediği, bir ay ticarette gittiği anlaşılmasıyla babası Ahmet Nazif serbest bırakılmasıdır. Hem manen direğine yazılıp askerlikle askerlikleri tehir edilenler içinde her gün benimle görüşen katip bir arkadaşım beni unutup kaydetmediğini, kaybet, kay, kaydetmediği, sonra da o tecil edilenler hem askere alındığı hem de fena nazarıyla bakıldığı ve Selahattin o nazardan kurtulmasıdır. Yani Selahattin abi geç gidiyor, Cenab-ı Hak onu hıfzı muhafaza ediyor. E, köy halkı da onu şikayette bulunuyor ama sonradan anlaşılıyor ki Selahattin abi askerde olduğu, inayet-i ilahinin devamı zikrediliyor yine mektupta. Hem Selahattin'in mürettep olduğu alaya on beş gün geç iltihak etmesinden dolayı bir ceza verilmeden, hiçbir tavsiyeye muhtaç kalmadan alay yazıcısı olarak alınması, hem Selahattin'in terhislerinde bakaya erlerin üç gün dahi olsa mahkemeye verildiği halde kendisinin bir ay bakaya kaldığı halde, yani geç gittiği halde bir ceza gelmeden terhis ve alay kumandanı ve yaverinin teessüründen gözleri yaşar, yaşararak ayrılışı Risale-i Nur'a ait bir keramet olduğu bizce kat'i kanaat gelmiştir. Hem geç gidiyor, bir ay geç gidiyor. Normalde üç gün geç gidenler çok ciddi cezaya çarpılıyor vesaire. Selahattin abi hiçbir cezaya çarpılmıyor. Hem gidiyor, alay yazıcısı oluyor ki yazıcı askerlikte en rahat işlerden bir tanesidir. En azından e, talim ve e, spordan biraz daha uzaklaşıyorsun.
Öyle bir askerlik yapıyor ki alay komutanı ve işte yaveri Salahaddin abinin terörist olmasından dolayı hüzünleniyorlar, üzülüyorlar yani. Öyle sevdirmiş kendini elhamdülillah. Hem bir vakit Tosya'dan Kastamonu'ya gelirken beraberinde Risale-i Nur'un lem'a ve şuaları vardı. Haşre ait bir mebhas okuyordum. Kamyon yokuşları tırmanıyordu. Havanın ve makinenin harareti bana ağırlık ve fikrime de bu Risale-i Nur muazzam bir mucize-i Kur'aniyedir. Başka sahada mucize gösterebilir mi? Halbuki mucize Enbiya Aleyhisselam'a mahsustur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra mucize gösterilmeyecektir. Mülazası esnasında kamyon müthiş satmelerle üç takla yirmi beş otuz metreden aşağı yuvarlandık. Şehadet getiriyordum. Yaralı mı, yaralı mıyım diye kendimi yokladım. Yüz bin şükür hiçbir yaram yok. Korkarak doğruldum. Şoförün kafası gözü parçalanmış. Ah of çekiyor. Etrafımı tetkik ettim. Şoför tarafındaki kapı ve camlar hurdahaş olmuş. Benim tarafımda ince cam bile kırılmamış. O anda bunun büyük bir keramet olduğunu, mucize olmadığını ve bir daha böyle maceralı şeyleri tefekkür etmemek için kerametkerane gaybi bir tokat olduğunu anladım. Çok büyük bir hadise. Bak Cenab-ı Hak yine muhafaza ediyor ve e, sen söyle inayet ilahi yine kendini gösteriyor. Risale-i Nur şakirtlerinden Salahaddin Çelebi diyor mektubun sonunda.